Yayınıma hoş geldiniz. Şu anda Türkiye'nin dünyada süper güç ligine çıktığı ana tanık olduğu özel görüntülere şahitsiniz. Akıncı TİHA'yı emperyalist devletleri durdurmak için tasarlayıp bugüne getirdiğimiz çok açık. Süpersonik bir füzenin 140 kilometre üstü atış testindeki bu muazzam başarı hepimizi gerçekten göklere çıkardı. 230 havadan karaya balistik süpersonik füze ile artık dünyanın en güçlü ülkeleri arasındayız. Ve bu gücümüz gerçekten dünyaya çok büyük bir mesaj niteliğinde. Ağırlık 225 kilometre, 225 kilogram ve boy 3.4 metre. Harp başlığı seçeneği 42 kilogram parçacık etkili ve zırh delici. İşte görün, termobarik etki de var. Entegre edebilecek platformlar Aksungur, Akıncı, TİHA'lar, evet Kızıl Elma ve kara araçları, silah araçları, insansız kara araçları, Milgem sınıfı gemiler ve SİDA'lar. Daha önce denildi SİDA'lar. Operasyonel menzili 150 artı kilometre. İrtifa ve hıza göre değişiyor. Özellikle bakın, çok daha yüksek irtifadan attığınızda 150 kilometre artıya gidebiliyor ve nokta atışıyla vurabiliyor. Bu muazzam bir gelişme. İşte bu adım, bu balistik süpersonik füze bizi ABD ve Rusya ligine taşımıştır. Tabii ki birilerinin rüyalarını kaçırtan ve birilerini şaşırtan gelişmeler. Bunu yapmanız çok üst bir teknolojiye ve dijital askeri teknolojiye sahip olmanız gerekiyor. Özellikle mobil ve yerleşik düşman hava unsurları, tabii ki özellikle karadaki ve hedef belirleyen ateş araçları, tanklar ve her türlü araçlar hedefler olarak vuruluyor. Radar ve haberleşme unsurları da vuruluyor. Komuta merkezleri vuruluyor. Hafif zırhlı kara araçları ve diğer hedefler vurulabiliyor bu füzelerle. Muazzam bir kuvvet katmanı. Gerçekten bu katman, bu atış hepimiz için büyük bir gurur vesilesi. Bugünleri gördüğümüz için ne kadar şükretsek azdır. Ama bu teknoloji tabii ki birilerini rahatsız edecek. Özellikle bunun daha büyüklerini ve daha ağırlarını attığımızı düşünün. Düşünün, bir tonluk bomba atıyor Akıncı. Akıncı ne kadar az görünür ve ne kadar etkili bir silaha dönüştü böyle. Ve özellikle havadan havaya füzelerle diğer SİHA'ları ve uçakları da hedef alabilecek kuvvetli bir silah makinesi. Kara araçları, deniz araçlarını tabii ki yok edecek bir etmen. Şimdi bu teknolojiye sahip olmak özellikle Ege'de size karşı yan gözle bakanların üslerini ve tabii ki cephelerini, silah sistemlerinin kabusa dönmesi demek.
Şimdi bu silah sisteminizi yapmanız sizin karadan havaya, havadan karaya güçlerinizin artması demek. Bu önemli bir kuvvet çarpanı. Özellikle bu atış serbest ve yapılan silah sistemlerinde, özellikle daha önceki süpersonik füze denememizdeki bu başarılı atış bizi tabii ki çok önemli bir seviyeye taşıdı. TÜRKİYE, bakın Ege'de, Adalar Denizi bölgesinde şu anda karşısında duran tüm hedeflere karşı olağanüstü bir kuvvete sahip. Girit Adası'ndaki ABD üssü, bunun yanında Larissa üssü, Dede Ağaç'taki merkezler havadan kalkan TİHA'larımız tarafından bertaraf edilecek durumda. Bu silah sistemleriyle atışlarımız hem de nokta hedefi yaptığından düşmanı gerçekten berbat hale getirecek halde. Ve böylelikle çok sayıda akıncı TİHA ile saldırdığınızda düşmanın yapacağı hiçbir şey yok. Çünkü düşmanın Patriot'ı, düşmanın hava savunma sistemleri felç oluyor. Bu muhteşem atışın gerçekleşmesi Türkiye'nin birilerinin 50 senede aldığı mesafeyi 7-8 senede alması ve mühendislerimizin TUSAŞ deneyimi, daha önceki tabii ki birçok ABD füzeleri müadilleri ve alınan gemi savar füzeleri gibi ve havadan havaya füzeler gibi birçok sistemin tabii ki iyi incelenmesinden geçiyor. TÜRKİYE bu alanda tehditlerin çoğalması ve kendisine yönelik tehditlerin global bir emperyalist güçler tarafından gerçekleşmesi nedeniyle en üst seviyede silahları üretmenin tabii ki neyinde? Derdinde. Atış serbest diyoruz çünkü atışlarımız her zaman istediğimiz şekilde ve düşmanı dumura uğratan şekilde. Şimdi düşman ne yapacak? Tabii ki düşman şaşırıyor. Düşman nerede ne yapacağını bilemez halde. Her gün yeni bir şey açıklanıyor. Düşmanın başı döndüğü için rahat cevap veremiyor. Başka kanallardan durdurmaya çalışıyor. Özellikle Türkiye'yi belli ambargoları daha da sıklaştırıp pazarlarımızı daraltma amacındalar. Yerli balistik füzemiz Tayfun hedefi başarıyla vurdu. Rize'den ateşlenen bu füze gerçekten çok etkili bir menzile sahip ve atışa sahip. Düşman ne diyeceğini bilemedi. Düşman medyaları, emperyal medyaların sarsıldığını gördük. Türkiye'nin karadan karaya, havadan karaya füzeleri ve son dönemde geliştirdiği ve heyecanla beklenen Gökhan havadan havaya füzesi Meteor'u tokatlayacak gibi. Özellikle Bozdoğan ve Gökdoğan ve daha sonra özellikle diğer silah sistemlerimiz bize havada büyük bir güç katıyor.
Hedefin başarıyla vurulması ve gerçekten bu atış testlerindeki yüksek başarımız Türkiye'nin 10.000 kilometre menzilli füze yapımında artık hazır hale geldiğinin kanıtı aslında. Gökhan füzesi takvimin önünde ilerliyor. Karadan atış testleri yapıldıktan sonra uçaklara entegre edilerek atılacak. Özellikle bu füze Meteor füzesi muadili ve daha çok etkilisi olacak. Türkiye özellikle çok ama çok uzaktan, olağanüstü seviyede uzaktan düşman uçaklarına çakabilecek. Bu Türkiye'nin kuvvet çarpanına dönüştürecek. Kendi F-16'ları dedik. Hep yıllardır kendi F-16'larımız, kendi AESA radarımız ve kendi milli unsurlarımız güçlendirilmiş gövdesi ve alaşımlarıyla, özellikle bazı görünmezlik alaşımlarının eklenmesiyle F-16'mıza eklediğimiz bu havadan havaya Gökhan füzemiz olağanüstü bir kuvvet çarpanı. Bu muhteşem atışla birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri'nin havada düşman uçaklarına büyük bir korku oluşturacağı şimdiden belli değil mi? Gerçekten öyle. Büyük bir korku oluşturacak. Artık bundan sonra Türkiye'ye karşı herkes iki kere düşünecek. Türkiye'ye bakarken herkes 10 kere düşünecek. Bu muazzam gelişmeyi alkışlamamak mümkün değil. Yani havadan havaya füzesi demek olağanüstü bir kuvvet çarpanı. Bu hız, bu süpersonik hız ve bu büyük hızda düşman uçaklarını vurmak muazzam bir duygu olsa gerek. Gerçekten bu adımlar ve düşman uçaklarının yaşayacağı büyük korku ve havada elde ettikleri, evet, o büyük bir tabii ki üstünlüğü sona erdirecek bir durum aslında. Yani demek istediğimiz husus şu: biz nokta atışı ve güzel çalışıyoruz ve dersimizi iyi çalışıyoruz. Düşmanı sahada yenilgiye uğratan güçlü enstrümanlara sahibiz. Düşmanın elinde bizi belki çekindirmeyi amaçlayan ve bizi yıkmayı amaçlayan silah sistemlerine karşı çok güçlü enstrümanlarımız var. Ve bu enstrümanlarla birlikte muazzam bir seviye yakaladık. Hem havadan havaya en iyi füzeyi, havadan karaya süpersonik etkili füzeyi ve dahası birçok balistik füzeyi ramjet motorlarıyla güçlendirilmiş bu havadan havaya füzeyle birlikte sahada biz birinci ligde olacağız. Artık Türkiye'nin izni olmadan, Türkiye'nin tabii ki onayı olmadan hareket edilemeyecek. Bu yayınları sakın kaçırmayın. Sade bir dille ve güzel bir üslupla anlatıcı ve bilgilendirici yayınlarımız devam ediyor. Lütfen, evet lütfen bu yayını güzel oturun. Bir iftardan sonra çayınızı kahvenizi alın. Afiyetle izleyin. Görüşmek üzere.